Evet arkadaşlar, Mert şimdi yüzeceği. Şu an havuza girecek. Kendisi yüzmek istiyor. Hava çok güzel. Şu an soyundu. Birazdan Mert'in yüzmesini izleyeceğiz arkadaşlar. Bir paçaları ben yardım edeyim.
Niye ben çektim Ramazan sıkıntı yok.
Öyle değil lan, katla, katlarız.
Ha. Ben gireyim şimdi.
Evet arkadaşlar. Hazırlandı Mert. Şu an dalacağı yeri seçiyor. Bakalım nereden dalacak, nasıl dalacak. Su da bayağı hararetli. Evet Mert Bey. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Şu an duygularınızı alalım.
Biraz korkunç.
Niye korkunç ya? Herkes yüzüyor burada.
Alttakileri görmüyor musunuz?
Bunlar bir şey olmaz. Bunlar ne? Kurbağa yavruları.
Gireyim ben.
Şurada arkadaşlar yüzüyorlar. Yüzdüler şu an. Bize del sallıyorlar. Evet.
Siz de gelsenize. Tamam.
Onlar da beş on dakikaya geliyorlarmış.
Abo, çok soğuk.